Merhaba arkadaşlar, Köfte ile kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, nasıl bizim için doğduğumuz yer, yaşadığımız coğrafya bir kaderse, sokak hayvanları ve sokak kedileri için de durum böyle. Yaşadıkları yere göre daha iyi veya daha kötü şartlarda bulunabiliyorlar. Fırsat buldukça dışarıda sokak hayvanları ve özellikle de sokak kedileri ile ilgili çekimler yapıyorum. Yaşadığım yerde olumlu, güzel davranışları, yani insanların sokak hayvanlarına karşı olan olumlu, güzel davranışlarını mümkün olduğunca, elimden geldiğince kaydetmeye çalışıyorum. İşte bugün sizinle o görüntüleri paylaşmak istedim. İlk olarak Koşuyolu'ndaki Validebağ Korusu'nda yaptığım çekimler var. Herhalde soğuklardan dolayı.
Ha, ay sağ olsun. Temiz de gözüküyorlar bunlar yeni.
Biz şu anda Validebağ Korusu'ndayız. Adile Sultan Kasrı'nın hemen arkasında böyle merdivenlerden inilen bir yer var. Oradayız. Burayı daha önce de görmüştük biz. Sokak kedileri için burada böyle yerler yapmışlar, evler. Hatta biz yazın geldiğimizde de vardı bunlar fakat üzerine muşambayla da örtmüşler. Şimdi kış olduğu için herhalde rüzgar ve soğuk girmesin diye. Su kapları var kedilerin. Bazıları boşalmış tabii. Bunları doldurmak lazım.
Ay, bak şuraya su bidonları da koymuşlar sanki.
Evet, orada su bidonları var. Onları gördüm.
Boşaldıkça doldurmak için. Anlatıklara bak.
Şurada bir öbek kedi var.
Ay baksana. Orman prensesi.
Böyle çalıların arasında, şimdi gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Ha, kedi kutusunu etrafını şey yaparak, naylonla çevirerek.
Çok mantıklı.
Ay, bunun gözü de kör olmuş yavrum.
Ah yavrum. Hep böyle kavga ederken işte birbirlerini patiliyorlar.
Evet, kullanmayan biri büyük ihtimalle eski kedi kutusunu, taşıma kutusunu böyle naylonla kapatıp buraya koymuş.
Çok mantıklı. Üstü de zaten ağaçla kapalı. Yağmur da gelmez o kadar.
O yüzden burada kediler bakın öbeklenmişler. Herhalde giriyorlar içine. Akşamları özellikle soğuk olduğunda. Şuradan da bir bakayım.
Çok güzel.
Üzerine de taş koymuşlar.
Çok güzel yere koymuşlar.
Uçmasın rüzgardan diye. Girişini bir görsem.
Aa, çok tatlı. Şöyle de girişini bırakmışlar. Büzmeli çöp poşetini koymuşlar.
Çok mantıklı ha.
Yani bir insanın bunu düşünüp, bunu yapıp getirip şu uygun bir köşeye koyması. Yani ne güzel incelikler bunlar.
Ay şurada bir çukur var. İnşallah kediler düşmüyordur oraya. Kapatmışlar üstünü ama. İşte basit bir şey ama hayat kurtarıcı. Kaç kedinin hayat kurtarıcı.
Evet. Yani küçük bir şeye bakar. Yani biraz böyle vakit ayırıp düşünme veya belli bir bilinçte olunca zaten böyle şeyler tahmin ediyorum. Çok düşünmeye bile gerek kalmadan o bilince sahip olan insanlar için normal bir fikir oluyor yani bunlar.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Gel biraz ama bunlar biraz çok.
Biraz yabaniler sanki bunlar.
Ay tamam, korkutmayayım seni. Tamam, ellemiyorum.
Sen geçen defa senin sevdiğin buydu zaten, hatırladın mı? Şuradaydı da sevmiştin.
Bu muydu?
Sanki oydu.
Ay maşallah ne güzel. Ama işte kısırlaştırma gerek. Yoksa buranın popülasyonu sürekli artacak ve yetmeyecek yani.
Evet, gerçekten kısırlaştırma da önemli.
Sürekli. Tabii.
Çünkü dediğin gibi hayvanlar beslendikçe daha çok üreyecekler.
Hı hı.
Daha çok hayvana daha çok bakım ve daha çok mama, su, kedi evi gerekecek.
Aynen.
Bunun sonu yok. Gerçekten. Özellikle Acıbadem, Koşuyolu buraları hayvan severlerin çok olması, hayvan haklarının korunuyor olması açısından çok seviyorum. Hayvanlarla, sokak hayvanlarıyla genel olarak dost bir yer. Tabii bunun dışında olan insanlar da var. Kedi görmeye tahammül edemeyenler, kedi evlerini tutup atanlar.
Tabii.
Ama çoğunluk genel olarak bilinçli görüyorum. Annem, annem, canım, şapşikim benim, annem. Şimdi de Acıbadem Caddesi'nde kaydettiklerime bakalım. Çok pardon, şurayı bir çekeceğim mi? Birisi de damla çikolatalı kurabiye koymuş. Sen çok tatlısın sen.
Gel bir sevem. Gel bir sevem lan.
Yedin mi mamalarını?
Gel. Gel bir sevem seni.
Mamalar koymuşlar buralara.
Gel bir sevem kız.
Son olarak da yine yakınımızda bulunan küçük kapalı ağaçlıklı bir alan var. Orada sokak hayvanları için neler yapılmış ona bakalım. Arkadaşlar bu koruda köpekler var. Burada yavruluyorlar. Sonra o yavrular büyüyorlar. Sonra tekrar yavrulama hikayeleri. Sürekli aç hayvanlar var yani burada. Şurası biraz çöplüğe dönmüş gibi olsa da. Şu an yine tabii Acıbadem'deyiz. Buranın halkı gerçekten, Acıbadem'in halkı gerçekten kedi köpeklere çok sahip çıkan bir halk. Ya genel olarak zaten Kadıköy öyle. Şimdi başka yerde çok fazla yaşamadığım için İstanbul'da genel bir şey söyleyemiyorum. Böyle olan yerler mutlaka vardır. Tabii ben yaşadığım yer olarak burayı o açıdan çok iyi görüyorum. Buraya her gün insanlar mama bırakıyorlar. Yiyecek getiriyorlar. Şu anda sular pislenmiş durumda ama genellikle görüyorum sık sık sular değiştiriliyor. Mama bırakılıyor. Hatta onlara bırakılan mamalardan kargalar da nasipleniyor. Burası gerçekten hayvanlar için iyi bir semt. Doğduğun semt kaderindir diyebiliriz. Hakikaten sokak hayvanları için biraz da semt önemli. Bu bir şans meselesi.
Oğlum, sizi de mi sever? Ama mama vereceğim sandılar herhalde. Yok mama.
Gayet tombul ve bakımlı görünüyorlar.
Ay şuna bak hayvan. <laughs> Hayvan. Bu ne böyle?
Şimdi bir tanesi, bakın taze su konmuş. Su içiyor. Çok tatlılar. Tatlısınız değil mi?
Şuna. Ey maşallah.
Buraya mama konmuş. Yiyorlar. Korkma korkma. Biz dostuz.
Bak siyahlar hep yabani, sarılar hep sokulgan.
Arkadaşlar şimdilik paylaşacağım görüntüler bu kadar. Ama tabii ki yapılan şeyler bunlarla sınırlı değil. Ben sadece kendi kaydedebildiklerimi paylaştım. İyi insanlar iyi ki varlar. Onlar her yerdeler. Siz çevrenizde bu konuyla ilgili neler gözlemliyorsunuz? Olumlu veya olumsuz. Aşağıda yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Tüm beğeni, yorum ve abonelikleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz. Kediniz ve siz sağlıkla, hoşça kalın.